Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 312'den 318. dersine kadar olan bölümlerden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Ders 312. Her şeyi olmasını istediğim gibi görürüm. Algı yargıyı takip eder. Yargıladığımız zaman baktığımız her şeyde yargının görmek istediklerini algılarız. Çünkü görmek zaten bizim görmek istediklerimizi yansıtır. Görmek istediğimiz şeyi görmemek imkansızdır ve algıladığımız şeyi görmemeyi seçmek de imkansızdır. Kutsal rehberin amacını kendi görüşüne rehber eden kişinin kutsal vizyon ile karşılaşacağı ve gerçek dünyayı algılayacağı ne kadar da kesindir. Ve o gördüklerine mucize bilinciyle bakmamayı ve gördüğü her şeyi kapsayan sevgiyi paylaşmamayı seçemez. Bugün için tek amacım benim yargılarımdan özgürleşmiş bir dünyaya bakmaktır. Tanrım, senin benim için niyetin budur ve bu yüzden benim de amacım bu olmalıdır. Ders 313. Şimdi yeni bir algının bana gelmesine izin veriyorum. Tanrım, her şeyi masum olarak gören, korkunun tamamen gittiği ve sevginin davet edildiği bir vizyon var. Sevgi davet edildiği anda gelir. Bu vizyon senin hediyendir. Mucize bilincinin gözleri bağışlanmış bir dünyayı görmektir. Onun vizyonunda tüm suçlar bağışlanmıştır. Çünkü baktığı ve gördüğü hiçbir şeyde suçluluk algılayamaz. Onun hakiki algısının şimdi bana gelmesine izin veriyorum. Böylece suçluluk rüyasından uyanacağım ve masumiyetimi göreceğim. Sen aslında onu hiç saklamadın. Evladın kutsal sunağında ve özdeşleşmeyi seçtiğim hakiki benliğimde saflığımı açıkça görebilirim. Bugün gördüğümüz herkesi mucize bilincinin görüşü içerisinde algılayalım. Biz ne kadar mükemmel bir yaratımız, ne kadar kutsal ve sevgi doluyuz. Kardeşim, bugün gel ve benimle ol. Biz bir olduğumuzda dünyayı kurtarabiliriz. Çünkü vizyonumuz içerisinde dünyayı da içimizdeki ışığın kutsallığında algılayabiliriz. Ders 314. Geçmişten farklı bir gelecek arıyorum. Dünyaya baktığınız bu yeni algı içerisinde geçmişten çok farklı bir gelecek ortaya çıkar. Gelecek bu noktada şu anın bir yansıması olarak kabul edilir ve geçmişteki hatalar artık geleceğe gölge düşüremez. Çünkü korkunun sembolleri ve görüntüleri kaybolmuştur. Şekli olmayan hiçbir şeyin etkisi de olamaz. Ölüm artık geleceği kuşatamaz çünkü şimdi tek amaç yaşam olabilir ve amaç bu olduğunda gerçekten tüm araçlar sunulur. Şu an içinde özgür olan ve güvenliğini ve huzurunu neşeyle dolu dingin bir geleceğe yansıtan kişi nasıl kederlenebilir veya acı çekebilir? Tanrım, geçmişte yanıldık ve özgür olabilmek için şu anı kullanmayı seçiyoruz. Şimdi geleceği senin ellerine bırakıyoruz. Geçmiş hatalarımızı geride bırakıyoruz. Senin anda verdiğin tüm sözlerinin gerçekleşeceğinden eminiz. Senin kutsal ışığının geleceğe rehberlik etmesine izin veriyoruz.
Ders 315. Kardeşlerimin verdiği tüm hediyeler benimdir. Her gün, her geçen an binlerce hazine bana doğru geliyor. Gün boyunca hayal edebileceğim her şeyden daha değerli hediyelerle kutsanıyorum. Bir kardeşim bir diğerine gülümser ve kalbim sevinç ile dolar. Biri şükran ve memnuniyet ifadeleri kullanır ve zihnim bu hediyeyi algılar ve kendisinin olarak kabul eder. Tanrı'ya giden yolu bulan her kardeşim benim kurtarıcım olur ve bana da bu yolu gösterir. Bulduğu her şeyin benim de olduğundan artık eminim. Bugün ve her gün Tanrı'nın her evladından bana gelen hediyeler için sana teşekkür ederim Tanrım. Kardeşlerimin bana verecekleri hediyeler sınırsız ve sonsuzdur. Şimdi onlara şükranlarımı sunabilirim. Çünkü onlara duyacağım şükran beni yaratıcıma götürecek ve böylece onu hatırlayacağım. Ders 316. Kardeşlerime verdiğim tüm hediyeler benimdir. Nasıl ki kardeşlerimin verdiği tüm hediyeler benimdir, öyleyse benim de verdiğim tüm hediyeler de benimdir. Her hediye geçmişteki bir hatanın gitmesini sağlar ve Tanrı'nın sevdiği kutsal zihnimde hiçbir gölge bırakamaz. Onun asaleti her kardeşimin tüm zamanlarda ve zamanın ötesinde aldığı her hediyenin içindekini bana da sunar. Hazinem hediyelerle doludur ve melekler hazinemin açık duran kapılarını koruyarak tek bir hediyenin bile kaybolmamasını, hatta daha fazlasının eklenmesini sağlar. Şimdi Tanrı'nın tüm hediyelerinin bulunduğu hazinemin olduğu yere gerçekten memnuniyetle karşılandığım hakiki evime gitmek için kendime izin veriyorum. Tanrım, bugün senin hediyelerini kabul ediyorum. Onları tanımıyor olabilirim fakat onları bana veren sen, onları fark etmem için gerekli yolları da bana sunarsın. Böylece onların değerlerini anlayabilir ve onları asıl istediğim şeyler olarak sevgiyle kabul edebilirim. Ders 317. Bana gösterilen yolu takip ediyorum. Sadece benim gerçekleştirebileceğim bir rol, sadece benim doldurabileceğim bir boşluk var. Kurtuluş, kendi seçtiğim bu rolü almam için bekliyor. Ben bu seçimi yapana kadar zamanın ve insanlığın kaderinin kölesi olarak kalacağım. Fakat ne zaman ki isteyerek ve memnuniyetle bana Tanrı'nın planında sunulan rolü kabul eder, o yolu seçerim, o zaman anlarım ki kurtuluşum zaten benimledir ve benimle birlikte tüm kardeşlerime sunulur. Tanrım, bugün seçtiğim yol senin yolundur. Ben onun beni götürdüğü yere gitmeyi ve onun bana yaptırmak istediklerini yapmayı seçiyorum. Senin yolun kesindir ve sonu güvenlidir. Yolun sonunda beni bekleyen şey senin hatırandır ve tüm kederlerim senin merhametinin içinde sona erer. Senin sevgi dolu kollarından yanlışlıkla uzaklaştığını zannetmiş evladına bunun sözünü veren sensin. Ders 318.
Kurtuluşun yöntemleri ve sonucu içimde birdir. İçimde, yani Tanrı'nın kutsal evladının içinde cennetin dünyayı kurtarma planının tüm parçaları birleşiyor. Tüm parçalar aynı hedefe ve amaca odaklandığı zaman çelişki nasıl mümkün olabilir? Böyle bir bütünde bir parça diğerlerinden nasıl ayrılabilir? Veya diğerlerinden daha fazla veya daha az öneme nasıl sahip olunabilir? Ben Tanrı'nın evladının kurtuluşu için bir aracım. Çünkü kurtuluşun amacı Tanrı'nın içimde sürekli var ettiği masumiyeti bulmaktır. Ben aradığım şeyin kendisi olarak yaratıldım. Ben dünyanın arayıp durduğu amacım. Ben Tanrı'nın evladıyım. Onun tek sonsuz sevgisiyim. Ben kurtuluş için bir aracım ve aynı zamanda kurtuluşun kendisiyim. Tanrım, bugün bana telafiyi kendim için kabul edeyim diye sunduğun rolü üstlenmeyi seçiyorum. Çünkü böylece bende telafi edilen sende de telafi edilmiş olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Derslerimiz. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.